Ulan bir gün Ahmet abiye gittim. Da oturdum böyle normal berber koltuğuna. Ne haber, nasılsın falan filan. Vallahi dedi hiç iyi değilim dedi. Tıraşın da yarısı ha. Yani yanları falan almış, buraları da böyle makasla girecek. Ne oldu abi dedim ya, hayırdır, niye iyi değilsin? Adam vücudu bir açtı, her taraf nokta nokta benek. Sorma ya dedi, bir müşteri geldi buraya dedi. Adamda vardı dedi, ertesi gün dedi bende oldu dedi ya. Yarın dedi randevu aldım, hastaneye gideceğim. Lan şimdi mi söylenir bu amına koyayım dedim ya. Ama bir gör nasıl biliyor musun? Tişört bölgesinin altı kırmızı kırmızı nokta nokta böyle benek benek böyle benek benek. Abi dedim ne yaptın dedim ya. E şimdi dedim bu bize geçer. Adamdan geçtiğine göre. Yok ya dedi, ben dedi şeye gittim dedi hastaneye, bulaşıcı değil dedi. İşte benim çocuk çok kötü oldu falan dedi. Ya bulaşıcı değil, çocuk kötü oldu diyorsun. Eşine, çocuklara, herkese bulaşmış. Yok dedi şey değil dedi ya. Bulaşıcılık etkisi geçmiş dedi doktor. Sen de 2 gün sonra işte gel dedi. Randevuyu al bakalım nedir ne değildir. Ulan daha teşhis konulmamış. Ne olduğu belli değil. Maymun çiçeği gibi bir de biliyor musun böyle şey kırmızı kırmızı benek benek ve taneleri iri iri amına koyayım. Nohut gibi yani. Yemin ediyorum abi saç tıraşım biter bitmez bir koşmuşum eve, uçmuşum resmen yani. Hiç kimseyle görüşmeden direkt duşa. Direkt duşa. Nasıl var ya? Abi vücudumu kazıyorum amına koyayım şeyle, lifle. Her yerime ulaşabildiğim her yerimi. Lifle, kaynar suyla duş aldım hayatımda ilk defa. Sırf bulaşmasın millete de geçmesin evdekilere diye. Ay, geçmedi bardak viski ama o bir haftam zor geçti. Ya şimdi normaliz yani, normal mesela şimdi oturuyoruz. Farkında olmadan bir yerimiz kaşınınca ne yapıyoruz abi? Kaşıyoruz değil mi mesela? Şöyle yap mesela. Ulan her kaşınmamı bilinçli yaşadım ben ya. Çok kötüydü. Uyuyorum mesela. Uyurken mesela şu elimin üstünü kaşıyorum. Kalkıp flash açıyorum. Elimde bir şey mi çıktı diye böyle. Hani acayip psikolojim bozuldu bir hafta benim. Acayip. Sonra neyse ki çok şükür o bir hafta falan hiç şey olmadı yani. Abi ben kalorifer petekleri satan bir yerde çalışıyordum. Endüstriyel tasarımcıyım. Mobbing görmeye başladığım için petekleri yanlış tasarlamaya başladım. Yani baştan savma yaptım. Sonra patron bana teneke kafalı işe yaramaz dedi. Zoruma gitti. Karımla kavga ettik. Sen evine bakamayacaksın zaten. Bu işi sana babam buldu dedi. Ben de karşısında ağladım. Çamaşırlarımı yıkamıyor. Yemekleri dışarıdan söylemeye başladık. Ne yapmalıyım? Can Ufuk böyle güler gibi oldum. Kusura bakma da. Yani bir kere senin tavrın şurada yanlış. Mobbing gördüğün yerde patronu döveceksin. Bak belki de benim bu Alp Boray gitti mi? Şu söylediğim belki kanunen suçtur. Ben mobbing gördüm. Müdürümü dövdüm. Üstüne bir de tazminat kazandım. Kendime bilgisayar dizdim sistem. Mobbing gördüğünüzü düşündüğünüz anda döveceksiniz abi size mobbing uygulayan dal yarağı. Sen bu dünyada cehennemi yaşıyorsun kanka. O nasıl karı oğlum? Sen evine bakamayacaksın zaten. Bu işi sana babam buldu. Çamaşırlarını yıkamıyorum. Yemeklerini bundan sonra dışarıdan söyle. Oğlum bu ne? <coughs> Bu ne oğlum? Sen küffar eline mi düştün amına koyayım ya? Karıyı boşa. Bak karıyı boşuyorsun. Yarından tez yok. Dilekçeni ver. Yarın pazar gelecek. Pazar günü dilekçeni veriyorsun. Karıyı eline valizi koyuyorsun. Anasının evine gönderiyorsun. Tamam mı? Sen ananın çamaşırlarını yıka. Ananın yemeklerini yap. Ben kendime bana yemek yapacak bir sultan bulurum. Ona şunu söyle. Karı var adamı rezil eder. Karı var adamı vezir eder. Ben bugün rezil haldeysem senin yüzünden diyeceksin. Atacaksın babasının evine. Ondan sonra ne yapıyorsun?
Mustafa Ceceli'nin Instagram sayfasına giriyorsun. Aldın kardeşim, hayatın kurtuldu. Bak hiç uzatma, resmi cismi de yok. Tamam mı? Aldın, hayatın kurtuldu. Dalgana bakıyorsun. Samimi söylüyorum. Abi Arap buldun. Hiç fark etmez. Hiç fark. Bu da zaten çok Türk değil. Baksana milletin malına zarar veriyor amına koyayım. Bunun ailesi de iyidir. Bu öyle vay sen işsiz kaldın git yemeği dışarıdan söyle falan da yok. Dalgana be kardeşim. Ha, bitti. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Yayından sonra kadının DM'de artı 40 mesaj olacak. Yapmayın bu arada öyle şeyler lan sakın. Sonra sence mantıklı mı abi? Ne yapalım? X'is amına koyayım şimdi. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapabiliriz? Sana bir bakanalık verilse yapabileceğin en iyi bakanlık nedir? Bak şimdi beni baga soktun Ahmet. Bana bir bakanlık verilse Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı isterim. Ama yapabileceğimden değil. Yiyebileceğimden. <laughs> MİT müsteşarlığı hayırlı olsun. Aa, saz çalabilecek miyim? Saçlarını daramışsın sarı renge. O arada MİT müsteşarı. Kimliğinin gizli kalması gereken adam televizyonda. Renge boyamışsın gelip altına. Taksim'de bomba patladı. Ağzın dilin keşke seni. Hocam Atatürk Havalimanı'nda bomba. Duymasaydım keşke seni. <laughs> Hocam Aselsan'a saldırı. Başkanım Aselsan'a dur. Kara kaşlarını deli gönlüme. Bak bu şeyi yeni öğrendim. Persi basmayı bak. Bak. Bir buraya salça olmadığı kalmış. Kimin abi? Bağlamışım çözülmüyor min. Abi ben bir ara hastaneye gittim. Psikolojik sorunlarım vardı ve doktor bana 600 tane soru içeren bir kağıt verdi. Çoğunu cevaplayamadım ve doktor bana şizofren hastası olduğumu nokta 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 ben de şizofren hastası olsaydım burada olmazdım dedim. Geçmiş olsun Dursun'cum. Şizofreni zor bir hastalık. Dursun çok üzdün beni şu an ya. Kurtulamıyorum yani. Senin yazdıklarını şu an zihnimden atıp da bir an önce Aprot'la Emre'ye laf yetiştirmem gerekiyor gibi hissediyorum ama kurtulamıyorum. MMPI testi 600 soru dediği kişilik testi. Ne şizofreni amına koyayım. Çözdük bu arada. Biz de çözdük ondan. Kaç kere? 3 kere çözdüm ben o testten. Boktan bir şey. Abi ben şizofren hastası falan değilim. Üniversite okuyorum. Albay olup şizofren olan birisi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani şizofreni öyle şey değil yani. Şizofreni böyle bir hastalık olmadığı için yani üniversite okuyabilirsin. Ne bileyim yani hani güvenlik olabilirsin. Ki bizim meslekte çok var. Kendini özel harekat zanneden ya da kulağına fısıltıyla sen pöhsün. Eleyim mi? Eleyim eleyim. Ben pöh. Var yani. Her işi yapabilirsin yani. 600 soruyu cevaplayabilen adama sonuç falan lazım değil. Onu cevaplamak da bir marifet bence. Abi bu şizofren ne tam olarak? Yani deli misin böyle? Altına işeyen sıçanlar mı? Hayır Ömer'cim. Ömer mi? Ömer mi sormuş? Ömer'e mi açıklayacağım şimdi ben bunu? Tüpçü Ömer'in fenotipi çok merak ediyorum ya. Ben sana söyleyeyim mi? Göstereyim. Bekle Tüpçü Ömer'in fenotipi. Şimdi sana Tüpçü Ömer'in fenotipini açacağım. Ah. Tüpçü Ömer fenotip. Ben şimdi yılbaşında kızla buluşacağım mı abi? Şişme yelek üstüne deremont abi. Şişme deremont abi.
Ah, Tüpçü Ömer fenotip. Peki siz Muharrem'in fenotipi gördünüz mü? Muharrem'in fenotipi görmediniz tabi. Şimdi size Muharrem'in fenotipi göster. <laughs> Nerede olur bir dakika. Bu da Muharrem fenotip. Havzalı Muharrem'in fenotip bu.
Abi nöbette çok sıkıldım. İzleyecek film dizi kalmadı. Siccin 7-6 izledim. Kendi gölgemden korkuyorum. Oğlum deli misin amına koyayım? Böyle saçma sapan prodüksiyonlardan korkulur mu lan? Türk yapımı korku filminden korkulur mu amına koyayım? Ben gülüyorum ya. Vallahi gülüyorum. Hoca geliyor köye İstanbul'dan cin çıkaracak. Oturtuyor kadını karşısına, diyor ki çıkacaksın. O da diyor ki çıkmayacağım. Ya ben buna nasıl gülmeyeyim amına koyayım? Bundan nasıl korkabilirim ya? Allah aşkına. Kahkaha patlatıyorum. O yüzden kimse benimle korku filmi izlemez. Bazen böyle bir şey olur. Mesela Can falan buradayken şey yapardık mesela. Hadi kanka korku filmi izleyelim. Oğlum bak benimle izlemeyin. Ya izleyelim falan böyle. Valla başladık işte izlemeye böyle yarım saat falan filan izlemeye başladık. İzliyoruz falan. Ondan sonra patlıyor mevzu yani. Arkadan böyle hızla geçen bir siyahi varlık geçiyor. Böyle basıyorum kahkahayı amına koyayım. Diyorum ki Allah aşkına şunu 0.25 hıza alsana diyorum mesela. 0.25 hıza alıyor böyle. <laughs> Arkadan geçeni görüyorum. Basıyorum kahkahayı. Mesela bak bir kere bana korku filmi izlemeyi teklif eden adam ikincisini hiç önermiyor. Şey yapmıyor yani. Sormuyor bile amına koyayım. Çıkmayacağım mı? Ben buna evleneceğim mi? Çıkmayacağım mı? Lan böyle cin mi olur amına koyayım ya? Lan biraz bari hani böyle ne bileyim kardeşim yani Yunan mitolojileriyle alakalı bir korku filmi çekin ya. Zeus Meus siksin hani bari öyle şeylere bakalım be oğlum ya. Benim korkmam için Devlet Bahçeli görmek yetiyor televizyonda şahsen. Ben çok korkuyorum.